It's in the game.
Devler Ligi'nde yeni bir heyecan. İki takım da Şampiyonlar Ligi'ne güzel bir başlangıç istiyor. Benfica, Real Madrid'le karşılaşıyor. E A T V'den ayrılmayın. Estadio do Benfica'dan tüm futbol tutkunlarına merhaba. Bugünkü karşılaşmanın heyecanına hep beraber ortak olacağız. Ben Özkan Öztürk, değerli yorumcumuz Ertem Şener'le mikrofon başındayız. UEFA Şampiyonlar Ligi lig aşaması nihayet başlıyor ve müthiş bir ilk maç bizi bekliyor. Benfica, Real Madrid'le karşılaşıyor.
Evet Özkan, ilk maçın heyecanıyla karşı karşıyayız. Bu tür turnuvalara galibiyetle başlamak büyük avantaj sağlar.
Uma salva de palmas! Está tudo ao Benfica! E desfrutem do jogo!
İlk düdük geldi ve mücadele başladı. Kaleye yakın pozisyon. Kaleci bu topa izin vermiyor. Valverde
Maça adeta bir sıfır önde başlayacaklardı ama kaleci gerçekten nefis bir kurtarış yaptı.
rakibin şutunu önlüyor.
Gayet soğukkanlı bir şekilde hamlesini yaptı ve şutu engelledi.
Kontrataktan büyük bir şans yaratabilir. Önemli bir gol şansıydı fakat top rakibe geçiyor. Ivanovic. Tchouaméni yerinde müdahaleyle topu takımına kazandırdı. Mbappe içeride bekliyor. Şimdi bir müdahale geldi ve top sekti. Arda Güler ceza sahasına doğru gönderdi. Bu topu iyi kullanamıyorlar. Hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor. Yardımcı hakemin bayrağı havada. Pozisyon offside.
Arkadaşına birkaç saniye daha verse offside'dan çıkmak üzereydi.
Uygun pas opsiyonları bulunuyor.
Rakip ceza sahasına doğru gidiyor. Takım arkadaşları orta bekliyor. Rakibe müdahalesinde başarılı. Arkadaşının koşu yolunu havadan gönderdi. Vurursa takımını öne geçirebilir. Ve kaleci müthiş kurtarıyor. Rakibin ilk golü bulmasına izin vermiyor.
Jeneriklik bir kurtarıştı gerçekten. Usta file bekçisi tek başına rakibin kontra atağını noktaladı ve öne geçmesini engelledi.
Arda Güler köşe vuruşundan içeriği düşündü. Kaleci bu kafa vuruşu karşısında başarılı. Şimdi rakip kaleye ilerliyorlar ve fırsat yaratmaya çalışacaklar. Şimdi kaleye gönderiyor. Tehlikeyi uzaklaştırıyor.
Bana göre doğru kararı verdi. Risk almaya hiç gerek yok.
Ivanovic bir rakibini teke tekte geçiyor. Tchouaméni ileride bir baskıyla rakibi pasını kesiyor. Uzaktan çok sert bir şut çekti fakat isabeti bulamadı.
Kaleye vurmak yerine paslaşmayı denese muhtemelen daha mantıklı olacaktı.
Valverde rakip yarı sahada pası kesti ve şimdi fırsat yaratabilir. İçeriye kesebilir. Rakip kalede tehlike yaratabilir. Mbappe. Ve karşılaşmanın ilk golü geliyor.
Ve bu gol bir kere daha ekranda. Pozisyon çok etkili bir kontra atakla başlıyor. Ardından iki rakibine karşı tek başına yakalanan kalecinin pek bir şansı yok ki. Sadece basit bir son vuruş yeterli oluyor.
Gol perdesi açıldı, bir sıfır.
Número dez, Kylian Mbappé.
Bruma. Uzaklardan sert vurdu ama top kalenin yakınından bile geçmedi.
Şut için uzak bir mesafeydi. Şansını denemek istedi.
Vinicius Junior. Vinicius Junior. Vinicius Junior rakip kaleye doğru dribling yapıyor. Önemli hücum fırsatında rakibe geçit vermeyerek topu kazandılar. Takım arkadaşlarından destek var. Ve maça bir dakikalık oynanmamış süre ekleniyor. Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas. Ve Estadio do Benfica'da hakem ilk kırk beş dakikayı bitiren düdüğü çalıyor. Mbappe maçın ilk yarısındaki performansıyla beklentileri karşıladı ve örnek bir mücadele sergiledi.
İlk yarıda gayet etkili bir hücum performansı sergiledi ve takımını öne geçiren golü attı. İkinci yarıda da bu çizgisini koruyacak mı bakalım.
Ve ikinci kırk beş dakikanın başlama vuruşu yapıldı. Real Madrid soyunma odasına yüksek moralle gitmişti ve bir gol farklı önde. Carvajal. Carvajal. Etkili bir pas olabilir. Ceza sahasındaki müdahalesi yerinde.
Yerinde bir kararla bu topu kesti. Pavlidis. Bu arada arka arkaya top kayıpları izliyoruz.
Bakalım bu top kayıplarının sonu nereye varacak?
Benfica topu rakipten alıyor. Havadan tehlikeli bir top olabilir. Mbappe harika bir ara pası gönderdi. Arda Güler'le tehlike büyüyor. Hakemin düdüğü çaldı. Karar offside.
Substituição para Benfica. Sai número vinte e sete, Bruma.
Ve hakem oyuncu değişikliğini işaret ediyor.
E entra número oito, Aursnes.
Aursnes. Dengeli bir ara pası. Pası etkili. Ve bu şut isabetli olmuyor. Yandan dışarıda. Çok isabetsiz bir deneme oldu. Valverde. Arda Güler. Real Madrid topu kaybetti. Pavlidis. Kaleye uzak bir noktadan sert vurmayı denedi ama kaleyi tutturamadı.
Atenção!
Oralardan kaleyi bulan bir şut çekmek kolay değildir.
É você uma rápida pausa que se dirigirá à bilheteira para os sócios.
Belki pas düşünebilirdi.
O seu namorado está à sua espera. Obrigado.
Carvajal. Jude Bellingham. Bellingham topu kaptırıyor. Bu arada şimdi oynanan diğer bir maçta penaltı kullanılacağını öğreniyoruz. Detaylı bilgi için söz stüdyoda.
Evet, Paris Saint-Germain penaltı kazandı ve kaçtı. Büyük şanssızlık yaşıyorlar. Durum
Şimdi kontraya çıkma fırsatı buldu. Şut şansı devam ediyor. Harika bir kurtarış.
Ve bir karşı atak şansı. Ceza sahasını düşündü. Ve pozisyonu kullanamadılar. Bellingham şimdi araya oynadı. Arda Güler'le tehlike iyice büyüyebilir. Real Madrid önemli bir köşe vuruşu kullanacak. Farkı artırabilirler. Şimdi teknik direktör oyuncu değiştirme hakkını kullanıyor. Ceza sahasına gönderdi. Eder Militao topu kaybediyor.
Benfica için kritik anlar yaklaşıyor. Taraftarlar da giderek sabırsızlanıyor ve takımlarının gol bulması için elinden geleni yapıyorlar.
Hücumda paslaşabileceği takım arkadaşları var. Net bir müdahale yapıyor. Hakem düdüğünü çalıyor, karar faul. Luke Bacchio.
Bu dakikalarda desteğini iyice artıran Benfica taraftarları beraberlik golünü bulacaklarına inanıyor.
Şimdi çok önemli bir fırsat yakaladı. Karşı karşıya pozisyonda sert vurdu ama az farkla kaçırdı.
Tüm gücüyle vurdu ama isabetli vurmayı da düşünmesi lazımdı.
Carvajal. Maç birazdan sona erecek ve Real Madrid skor avantajını bir şekilde korumak isteyecek.
Karşılaşma boyunca iyi savunma yaparak bu dakikaya kadar gol yemeden geldiler. bir sıfır riskli bir skor olsa da kısa bir süre kaldığı için dayanabileceklerini düşünüyorum. Bakalım kazanacaklar mı?
Kesin galibiyet için büyük fırsat. Çok kritik bir kurtarışla farkın açılmasını önlüyor.
Bu kurtarış gelmeseydi geri dönüş umutları tamamen tükenecekti.
Ceza sahasına doğru gönderdi. Ve bu fırsattan faydalanamadılar. Vinicius Junior şutuna güvendi. Sert bir vuruş ama az farkla yandan dışarı gidiyor. Oldukça kuvvetli vurdu ama çerçeveyi bulamadı. Real Madrid teknik direktörü oyuncu değişikliği yapacak.
E entra número vinte e um, Brahim Diaz.
Ve mücadele sona eriyor. UEFA Şampiyonlar Ligi'ne kazanarak başlamanın sevincini yaşıyorlar.
Gerçekten harika bir başlangıç yaptılar. Bu turnuvaya galibiyetle başlayan takımların motivasyonu daha da yükseliyor.
Mbappe bu maçta ortaya koyduğu eforla dikkat çekti. Gayet iyi bir performans sergilediğini söyleyebiliriz.
Bugün gerçekten onun günüydü. Çok sayıda fırsat yakaladı, iyi performans sergiledi ve golünü de attı. Galibiyetin mimarlarından biri oldu.